Selamünaleyküm canlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun. <clears throat> Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Allah iyilikler, sağlıklar versin. Bizleri sorarsanız Allah'a şükür bizler de iyiyiz. Dün ben fide almaya gitmiştim bakın canlar. Bugün sabah erken kalktım. Fidelerimi diktim bütün. Şöyle <clears throat> şöyle göstereyim. Bütün diktim erken mukabeleye gidinceye kadar diktim, suladım. Bu tarafa o gün dikmiştim. Bu tarafa da bugün sabah diktim, mukabeleye gidinceye kadar diktim. Suladım. Ondan sonra mukaveleye gittim. Mukaveleden geldim. Zümrüt parka gidelim dedi. Biraz ondan parka gittik. Eylül'ü uyuttum. Bir tanesini kıymış galiba, bir şey kıymış bak. Allah cezanı versin bile. Bak sabah diktim arkadaşlar, şey yaptım. Bir tanesini hemen bir şey kıymış bire. Dana burun deriz biz, akrep ilacı. Sabah diktim, sepemeden gittiydim. Hemen bir tanesini bak hemen kıymış. Hemen bir tanesini bakın hemen nasıl kıymış. Bakın. Bak. Kimisi akrep diyor, kimisi dana burun diyor. Bakın böyle hemen bak. Hemen nasıl bıçak gibi kesmiş hemen. <clears throat> Öğlen de çok sıcak diye giremedim. Şimdi biraz serinledi hava. İlaç sepeceğim şimdi etrafına. Aynen bunun gibi böyle. Hayvan kembersi kullanıyoruz. Tavuk kembersi kullanıyoruz. O yüzden dana burun, akrep bayağı yani oluyor. Buraya da maydanoz ektim. Nereye çıkıyorsun sen? Hı? Eğer civcivlerimi bir görsen hepsini halledersin değil mi? Civcivlerime bir ulaşabilsen hepsini halledersin. Evet canlar, doğa yavaş yavaş yeşil giysisini giyiyor. Her taraf yeşilleniyor yavaş yavaş. Yani bakın çok güzel.
Çileklerim de artık çiçek açmaya başladı. Kimisi bakın. Kimisi çiçekte, kimisi bakın. Tomurcuklandı artık maşallah. Artık 5-10 güne kadar. Bakın. Tokat tavuklarım dışarı çıkıyorlar. Bunların kanatlarını kesmek istiyor arkadaşlar. Bunları ya değilse uçuyorlar, yukarı çıkıyorlar. Çileklerim de artık çiçek açmaya başladı. Tek tek artık. Evet. Koca baklalarda da artık. Bakalım var mı koca bakla? Çiçekte ama. Daha çiçekte. Yok daha. Bugün hava biraz serin arkadaşlar. Birkaç günden beri çok aşırı sıcak, yakıcı sıcak vardı. Bugün azıcık serin. Haydi dün bir kere pat pat yaptı eşim. Böyle birkaç gün sonra bir kereyle olmuyor ya, ıslak olduğu için birkaç kere böyle pat patlamak istiyor. Pat patladı, öyle bırakıverdi. Evet canlar. Yani çok güzel gözüküyorlar maşallah. Rabbim inşallah hayırlısından yemeği nasip eder. Emeklerimiz geçen seneki gibi boşa gitmez yine. Emek çekiyoruz, uğraşıyoruz, yapıyoruz, merak ediyoruz. Bir sel geliyor. Aşağıdan yukarı nerede ne varsa siliyor, süpürüyor, çöp edip götürüyor arkadaşlar. İnşallah bu sene görmeyiz.
Maydanoz ekeceğim buraya arkadaşlar. Maydanoz yeri hazırlıyorum. Oh. İnsan halsiz kalıyor. Ramazan'da olmuyor. Oh. Buraya kışta kemere döküyordum. Kemere döktüm. Üstüne kapattıydım. Toprak olmuş, birden kop olmuş. Şimdi dedim kazmalayayım şöyle. Maydanoz saçarım şöyle gene hiç olmazsa. İnsan eli kolu kesiliyor. Yoruluveriyor arkadaşlar. Buraya pat pat girmiyor. Burası küçük biliyor musun? Onu da elimle kazmalayıverem dedim. Pırasa ektiydim bak. Pırasa güzel çıkmış. Buraya da kemere döktüydüm böyle. Üstünde örttüydüm naylonla. Öyle şey olmuş. Kazmalayayım da dedim. Maydanoz saçarım gene. Bu camaken buraya kadarıydı. Bunun boyunu kısalttık. Buraya araba garajı yapacağım diye dede traktörüne yer yaptı. Artık bu kadarcık yeri de ben madem dedim birazını taş döşedim böyle. Taşların arasına biraz pırasa ekeyim dedim. Geçen sene de o traktörün olduğu yerde nane vardı. Orayı söktü, orayı taş döşedi, traktörünü çekti oraya.
Artık bizim işler yavaş yavaş arkadaşlar böyle 1-2 1-2 günden güne. Şimdiden sonra artık biber gaz, salatalık gaz, salatalık bağla, domates bağla, domates buda. Artık günden güne bayramdan sonra işler çıkar. Evet canlar, ben buraya gazmalayayım, bitireyim. Ondan sonra camakenlerimi örterim. İkindi ezan da okundu. Yavaş yavaş artık camakenleri örterim akşam soğuğu çıkmadan. Ondan sonra akşam işi başlar. Hayvanıydı, sığırıydı, fazlasıydı. İftar yaklaşıyor. Herkese hayırlı iftarlar olsun. Hoşça kalın. Bugünkü videomu da burada kapatalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, abonelerinizi unutmayın arkadaşlar. Destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni yeni abonelerime çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık, yüreklerine sağlık. Allah razı olsun. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar olsun arkadaşlar.